Hep hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepinize hoş geldiniz. Bugün e, bu gemi gibi şeyden e, yani kalmaya çalışacağız. Sizler için hiç vakit yapmadan videomuza başlayalım. Kurallarımız şunlar. Geminin yani dışına çıkabiliriz ama herhangi bir adaya giremeyiz. O yüzden e, şimdi başlayalım. Şurada ilk önce bir sandığı açalım abi. Ya o haritayı ben yaptığım için biliyorum abi. Haritayı ben yaptım, ne yapayım yani. Ee, kemik çıktı. Kemik, aa köpek, tamam. Köpeği bir alalım. Allah, düştük. Köpek, seni besleyelim, gel bakalım. Aa gel lan, gel gel. Ben oraya gidemem, gel, doğru. Ben oraya gidemem arkadaşlar. Yani kuralları videonun başında söyledim. Aa, bu da geliyor, bu da geliyor. Gel gel. Şşt, döv onu, döv. Aferin. <laughs> Neyse abi, şuraya bir kazalım ilk önce. Kemikten kazıyoruz ya Rabbil Alemin. Ee, şimdi e, iki tane bundan oldu. Üç gelecek ve geldi. Şimdi e, bunlardan bir şey düşmesini bekleyeceğiz. Düşmezse de canımız sağ olsun. <laughs> Ha, şurada da varmış, ben yeni gördüm. Ee, kaz abi. Siz de ben bunları kazarken kanalıma abone olup ve like atmayı sakın unutmayın. Şimdi bunu yaptık. Bizim taş yapmamız lazım falan filan işte. Ee, o zaman şöyle bir bakalım abi. Kemik tozu da yapabiliyoruz da. Şundan yap. Ee, sonra bundan yap. Aha, bir dakika. Biraz daha, tamamdır. Bunu yaptık. Ha abi, şimdi envanter iki tane yapmışız. Neyse, bir şey olmaz. Ee, alalım şunu bir. Ee, ya bize yapmak yok yani, yatağımız da yok. Buraya bir koyun çekmemiz lazım. Ee, neyse. Şimdi kazma lazım bize. Şimdi abi kapı yapalım bir tane. Belki gemimizi geliştiririz. Neyse. Ha, kazma yap iki tane hadi. Ee, şimdi şey kazmamızı alalım. Aldık bir tanesini. Ee, şurayı lan kazamadım bir an. Ha. Bura. Hop, lan alamadım bir an. Neyse. Ve bura lavlan su varmış bizde. Onu yani sınırsız taş yapacağız. Ya anlayanlar anladı. Su ve lav. Oha lan oğlum, her yer aydınlandı lan. Neyse. Aha lan, olmadı, obsidyen oldu bu. Lavımız gitti arkadaşlar. Vallahi lav gitti.
Allah kahretsin ya. Lan ben yanlış yaptım ya. Şimdi kafam bastı. Neyse. Yapacak bir şey yok. O zaman şunu alalım. Kal, kal abi. O zaman bir gemimizi geliştirelim ya. Bu ne abi, her yer kuvars basamağı bilmem ne bilmem ne. Odalar yapalım bir. Zaten elli sekiz tane varmış. O bu bir tane de bir steklik daha varmış. Biraz daha yapalım. Tamamdır. Şundan da yap. İki tane, üç tane yaptık. Üç taneymiş, tamam. Ee, şimdi şu buton. Ya rastgele şeyler yapıyorum. Kemik tozunu ne yapacağım? Aa, yün yün. Ama yün yapmak için de örümceğin gelmesi lazım. Örümcek. Ha, o zaman şöyle, Allah belanı. Lan beni gördüler. Tamam, örümcek var orada. Hop, oku çekti orada. Örümcek yavaş yavaş geliyor. Biz de o sırada ne yapak? Odalarımızı mı yapsak? Dur lan, şimdi bunlar hızlıca gelir. Bir şey olur. Ölürüz ölürüz, Allah muhafaza. Lan gel lan, ah ne oldu hani heh. Allah belanı. Lan öldürecek beni. Heh, tamam gel. Suda dövüşmek çok zor ya. Keşke bir okumuz olsa da. Hemencik lap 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 alırdık. Neyse. Tamam. Ee, bundan şey geldi mi? Lan ne oluyor? Allah belanı, kaç kaç. Hoppa, kaç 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 abi kaç. Öleceğiz lan bu gidişle. Hop tamam, üste çıktık, üste üste. Üste çıkalım. Hop aşağı in, tamam. Bakalım o yay geldi mi? Yay gibi şey gelmiş ama bir tane gelmiş. Bize dört, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. on iki tane lazım bize. Bir an matematiğim sıfırlandı arkadaşlar. Aa, orada iskelet. O iskeleti öldürsek mi yoksa buraya mı çeksek? Bence tek mi bu? Aynen tek. Dal abi. Tak tak tak. Vur lan vur. Bak bunların canı çok hızlı. Çok ya abi. Lan. Ya sende var bizde yok. Allah belanı, alttan bir tane geldi lan. Altta yüzüyormuş o. Neyse. Çık abi, in şuradan. Var alttalar, biliyorum onu. Alt, geminin altından geliyor. Bak oradalar. Bana oradan ok atabilirler. Tak diye kafaya gelir, daha çok gider canımız. Şurası da bir halt olmadı. Neyse, obsidyenimiz oldu lan. E, netherite şeyimiz olunca onu da kazar. Aşağı düşüyordum. Neredeler? Şu anda geminin altında falanlar. O yüzden dikkatli olmamız gerekiyor abi. Kuvars basamağını al ya. Benim psikolojim bozuluyor arkadaşlar bazen. Kuralları değiştirsek mi? Yani şey mi yapsak? Ee, yani adaya çıkabilsek mi? Beyaz boyamız varmış. Yapabilirmişiz de yok abi. Çıkalım mı adaya? Yani adaya çıkma hakkımız olsun mu? Bence olsun abi ya. Böyle çok sıkıcı oluyor. Bence aynen olsun.
Olsun bence. Siz de yorumlarda belirtin. Eğer olmazsa da sonraki bölümü de bundan çekeriz. Part iki. Çıktık abi. Bismillahirrahmanirrahim. Zombi orada. Gel abi. Creeper gel. Pat. Hayır lan, ada zaten küçücük, gelme. Gelme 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 gelme. Patla. Lan orada patlasana. Allahu Ekber. Gemimiz orada, kaybetmeyekti gemimizi. Lan kim vuruyor arkadan? Beni arkadan birisi ittirdi mi? Bana mı öyle geliyor lan? Ya patla işte. Sen suda patlıyor biliyormuş arkadaşlar. Ben yeni öğrendim. Neyse. Ee, zombi var ama bizim oradan şey ne lan, koyun yok mu ya? Dur abi, bir şuradan bir hilelerden şey saat e, gündüz ha tamam sonunda yan lan. Biz niye uğraşıyoruz ya? Ölmedin mi? Allah kahretmeyin. Lan gitti gitti, bir dakika. Biz niye sabahtan beri ondan oynuyoruz arkadaşlar? Siz bir yanın, yan, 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 yan. Lan yanarak bana vurma bak, ben de yanarım. Bak yan, ya gelme bak, gelme. Arkadaşım gelme, gelme. Ya su, su şeyle öldürdüm, canım yok. Allah belanı vermeye, canım yok. Ete ihtiyacımız var. Yürü abi, koş. Bismillahirrahmanirrahim. Acele işe şeytan karışır derler. Tilki orada geliyor. Tilki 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 tilki. Allah belanı. Var mı? Ba Abi hiç mi hayvan yok lan? Hiç mi hayvan yok? Hiç. Tövbe tövbe. Bakalım abi. Köy bulduk. İşte bu, köy bulduk. Yes. Yes. Kaz abi kaz. Tilki arkamdan geliyor mu acaba? Tilki beni öldürme planı yapıyorsa nane yedik. Geminin olduğu yeri kaybettik ama ben bulurum. Şimdi şimdi. O ağacımız oldu işte bu. Tamam, ağaç e, lazım zaten. Tavuk var orada. Yes. Tamam abi. Köy bulduk. Çok iyi oldu. Yani lan oğlum gel ya. Üf. Şimdi bunu şununla kazmamız gerekiyor. Kazmayla kazmamız gerekiyor. Kaz abi, tamam. Canımız yok lan. Nerede bu tavuk? Tavuğu bulmamız gerekiyor. Dikkatli ol. Dikkatli ol abi. Kedi var orada. Kedi kemikle besleniyordu değil mi? Oh, korktum lan. İneği bir an gördüm, korktum. Tamam neyse, bunu da aldık. Yes. Tamam. Kedi, cat neredesin? Nerede lan bu?
Ha burada burada ke kedi yavru. Allah belanı. Selamun aleyküm abi. Hop. Lan oğlum, dikenlere çarptık, öldük lan. Beni tezgaha getirdiler. Allah belanızı vermeye. Neyse. Gidelim de gemimizin yanına ya. Lan oğlum köyü bulak da şu şeyleri yapak. Dur. Allah kahretsin ya. Lan koordinatları da almadım ki. Allah belanı vermeye ya. Öl lan. Öl şerefsiz. Hop. Tamamdır. Tamam, tavuğumuz oldu. Canı ya ölmemiz iyi gibi bir şey oldu. Gemimiz nerede abi? Gemimizi bulamıyoruz. Allah belanı. Bu nasıl bir video olacak ya? Gemimizi kaybettik. Neyse ben bulurum videoda değilken yani videoyu birazdan bitireceğiz zaten. Bakalım abi. Yani bulabilirsek bulalım. Koyun var. Oo, hem de iki tane. Spawnlandı mı lan bir anda? Gel abi. Alalım şu ikisini de. Söyleme ceheneme. <laughs> Şöyle. Hadi lan oğlum, bir vuramadım ki ya. Lan nerede bu? Heh. Bir an gitti geri geldi. Hı, tamam. Yünümüz oldu. Bir tane daha yünümüz olacak şimdi arkadaşlar. Hop, hop bakalım sky. Hop lan, koyunlar nasıl suda yaşıyor, tövbe tövbe. Neyse devam edelim. Ee, bakalım. Hop tamamdır, buradan geçtik. Demek ki gemimiz burada değil arkadaşlar. Şuradan gitme, şuradan gitme, içine çekiyor şuraya. Hayvan gibi içine çekiyor. <clears throat> Sesim gitti lan bir an. Bu ne tavşan? Tilki var. Tilki. Arkadaşlar geçen gün tilki bana saldırdı ya. Ya gerçek hayatta değil de Minecraft'ta saldırdı. Allah. Lan deli midir nedir ya? Ya ne yapacaksın oğlum benim etimi? Tatlı değil, <laughs> şey değil. Neyse şunu al abi. Lan iki tanesi geldi bir anda. Ne oluyor lan? Keşke var ya envanteri koruyu açaydım. Neyse ben birazdan ya, ya bu gemiyi de bulurum, köyü de bulurum. Tamam, üç tane yünümüz oldu zaten. Yatak yapabiliriz. Şu dikenler var ya, Allah belanızı versin dikenler. Bak ah, ona da battı. Ah öldü. Ben canım gitmez. Ha tamam. Lan oğlum dikenlere de ölmem yani ya. Neyse. Buradan gidiyoruz galiba. Aynen öyle bu. Abi ben burayı görmüştüm. Tilki peşimden geliyor. Gelme lan gelme. Geliyor mu? Yok. Tamam neyse devam edelim.
Ya abi bir bulamadık ki ya. Bir şeyler bulamadık. Hiç. Yani kömür falan bulamadık. Zaten abi bizim amacımız da yok ki. Bizim amacımız içerik üretmek. <laughs> Vallahi. Ya gemide kaldık. Gemide kaybettik arkadaşlar. Lan ne güzel bir içerik olacaktı. Allah'ım ya Rabbim ya. Neyse arkadaşlar şu gidelim bakalım. Yok abi. Sonuna kadar yüzük yok. Ne yapacağız? Neyse videoyu bitirerek o zaman. Değil mi? Siz de yani çok şey yaptım. Oo, bunlar bana saldıramaz da yani. Şey yapabilirdik ya. Canlandırabilirdik de neyse. Şimdi şey yapalım bir. Şunları almaya gerek yok ya. Bakalım abi. Bu bulamadık. Ha, şunlar bana tanıdık geliyor. Ben bunları gördüm giderken. E, giderken derken haritayı hazırlarken gördüm yani. Böyle iyi bir alan arıyordum. Gördüm. Neyse arayalım bulalım. Abi o tilki mi? Aynen tilkiymiş. Niye bu kadar çok tilki görmeye başladık lan biz? Neyse abi gidelim. Ya bulacağız Allah'ın izniyle ya. Üf. Bulamadık arkadaşlar. Ta okyanusa kadar gittik ya. Neyse. Yok. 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 Bence öbür taraftaydı da. Neyse kadermiş de. Ben yenisini yaparım geminin de. Yani içerik gitti. <laughs> Neyse. Evet arkadaşlar bu videomuzda bu kadardı. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı ve like atmayı sakın unutmayın. Her zaman ne yapacağınızı da biliyorsunuz. Myç Oyunda kalın.